Herkese kucak dolusu selamlar arkadaşlar.
Merhabalar.
Nasılsınız? İnşallah herkes çok çok iyidir. Biz nihayet yazı getirdiğimizi düşünüyoruz. Hava güzel, deniz güzel. Böyle kuş sesleri eşliğinde bir stres atalım hem de yemeklik balığımızı avlayalım istedik. O yüzden gene standart koyumuza geldik. Teknemizi demirledik. Bugün ne yapacağız? Bugünkü planımız ne?
Zıpkınla balık avı.
Evet, zıpkınla balık avı yapacağız. Evet, trofe balık peşindeyiz. Bugün levrek ve karagöz ağırlıklı çalışmak istiyorum. Mırmır da var tabi. Hani iri mırmır, iri kefal olursa onları da avlayacağız. Yani bütün tuşlara basmayacağız. <laughs> Bugün trofe balık istiyoruz. Tabi günün sonunda trofe balığı yakalayamazsak da yapacak bir şey yok. Biz daha küçük çaplı balıkları tavamıza buyur ederiz.
Bana levrek olsun yeter.
Yani şimdi levrek olabilir. Tabii ki şu an
Ama karagöz de güzel oluyor.
tam zamanı. İnşallah bize rast gelir arkadaşlar. Size de iyi seyirler.
İyi seyirler.
Evet, şampuanlı suyumuzu yaptık her zamanki tarzında. Evet, dediğimiz gibi şampuanlı su olmadan bu elbiseleri giymek çok zor. Arkadaşlar yani çok çabuk da yırtılıyor. Yani tırnağınız değsin biraz, böyle çok az bir kuvvet uygulayın. Çat ve böyle aşağı kadar da yırtarsınız. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Şampuanı bol kullanmanız lazım. Şampuan meselesinde de yani vücuda zararı olmayan bir şampuan tercih etmek iyi. Yani herkesin vücudunun reaksiyonu farklı oluyor sonuçta.
Şimdi buraları tercih ediyoruz. Onu da şimdi soruyorlar niye aynı yerlerdesiniz, yani farklı meralar yok mu diye. Evet, bizim burada çok farklı meralar var ama şimdi buradaki öncelikli amacımız güzel görüntüler çekmek. Hani sizlere güzel görüntüler paylaşmak. Bu bölgenin, yani Tekirdağ bölgesinin görüşünün en güzel olduğu yerler burası. Hani balık açısından çok kısır. Çok fazla bir balık yok. Yani çoğu zaman boş bile çıkabilirsiniz. Ki nitekim çok boş çıktığımız zamanlar oluyor. Ama şimdi Tekirdağ'ın geneli bulanık. Kum olduğu için çok bulanık. Bulanıkta da yani bir seyir zevki olmuyor işin aslı. İnsanlar da seyretmek istemiyor. O yüzden de buraları tercih ediyoruz. Böyle güzel görüntüler çıkartmak için. Yani biz de istiyoruz arkadaşlar böyle birbirinden güzel koylarda cam gibi sular, işte akyalar, sinaritler vurmayı ama bizim buralarda öyle bir şansımız yok yani. İmkan bu kadar. Haydi güle güle sana. Sular ısınsa da ince elbise giysek ya. Evet, son siparişleri alayım.
Karagöz, levrek. Onlar güzel.
Kaç adet?
<laughs> O kadar da değil.
O kadar değil mi?
Allah ne verdiyse.
Kendine iyi bak.
Sana rast gelsin. Dikkatli ol.
Eyvallah, sağ ol canım.
Çok zorlama kendini.
Haydi, haydi bismillah. Nasıl akıntı var, hemen attı oraya, görüyor musun?
Evet.
Selamlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Evet. Çok soğuk bir su tabakası gelmiş. Yani inanılmaz soğuk.
Balık neler var?
Bir levrek var, bir karagöz var, bir tane kefal. Bir şey yok yani.
Bu akşamlık yeter bize ama.
Zaten Evet. Acayip bir soğuk su akıntısı gelmiş. Akıntı da çok güçlü. Balık da yok ya. 2-3 grup karagöz gördüm. Bir tane ispendek, işte üçlü ispendek gördüm. Bir tanesini aldım. Bir tane kefali vurdum. Şişten çıktı. Yırttı. Bir tane kefale ıska attım. Öyle karagöz gördüm ama 8-10 tane karagöz gördüm de gelmediler, gelmiyorlar. Sanki bomba düşmüş gibi. Bomboş yani. İnanılmaz kötü. Bakalım, kısmette bunlar varmış. Neyse ben soyunayım. Bayağı da serin esiyor. Yemekte görüşürüz artık.
Evet. Hallettik.
Evet. Kız takalım.
<laughs> Göremiyorum seni. Güneşten. <laughs> Hadi gidelim bakalım.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Pullarımı ayıklıyoruz.
Evet. Temizlemeye başladık. Yemek vakti geliyor.
Hadi bakalım. Acıktım. Deniz de sakinledi.
Bülbül sesleri. Ama suyun içinde dövüş de var gibi. Tava almayacak bunları.
Alır ya.
Almayacak.
Alır alır. Tam bize kadar işte.
Maşallah, maşallah. Süper. Evet arkadaşlar, yemek pişti. Böyle güzel kuş sesleri eşliğinde denizde düştü. Çok güzel oldu şu an. Yani kıpır kıpır. Biz çok acıktık. Akşam da oluyor. Yavaş yavaş yemeğimizi yiyelim. Balıklar yetti. Tam geldi bence.
Evet.
Gerçi bende 3 parça var ama bir tanesini vereceğim yani.
Alacağım senden.
<laughs> Onun hepsini yiyemem.
Paylaşacağız.
Aynen öyle. Biz başlıyoruz arkadaşlar. Siz de hakkınızı helal edin artık.
Bize afiyet olsun.
Bize de afiyet olsun. Haydi. Yemekten sonra günün istişaresini yaparız.
Balıklar güzel olmuş.
Hı hı. Eline sağlık.
Nefesine sağlık canım.
Afiyet olsun. Limon. Bunlar bizim ağaçtan.
Nasıl bakalım? Yok değil. Onlar biraz daha küçük.
Hmm.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik, toparlandık. Biraz modumuz düşük olsa da şu an enerjimiz <laughs> yerine geldi. 3 tane balıkla günü kapattık. Tabii ki balıklar çok aşırı büyük olmasa da karnını doyurmaya yetti. Sabah şöyle bir olay oldu. Çanakkale istikametinden İstanbul istikametine doğru bir akıntı akıyordu. Biz de tam tersi gittik baştan. Acayip bir akıntı. İki ileri bir geri mehteran gibi şey yapamadık.
Biraz zorladı seni.
Ya zorladı. Yani dönüşü tamam kolay oldu ama balık da yoktu. Hani sanki böyle bomba atmışlar. Balık da ürkmüş, kaçmış, gitmiş. Öyle 3-5 tane balık küçük çaplı gördüm ya da görmedim. Tabii dönüşte anladım neden olmadığını.
Evet.
İki tane zıpkıncı arkadaş girmiş bizden önce. Tabii onlar çıkıyordu. Biz onları fark etmedik baştan. Tabii ki bizim geçtiğimiz yerlerden geçtikleri için tabii bir tane balık kalmamış yani. Ha, bilseydik, görseydik biz başka bir noktaya giderdik. Yapacak bir şey yok. Yani işten geçtikten <laughs> sonra gördük.
Kısmet böyleymiş.
Yani tavayı doldurduk. Önemli olan zaten keyif almaktı. Yani karın doyurmaktı. Böyle güzel kuş sesleriyle böyle haftanın stresini, yorgunluğunu atmaktı.
Evet.
Nitekim de iyiyiz. Yani enerjiyi depoladık. Sence nasıldı?
Gelirken işte çok rüzgar ve çalkantı vardı. Dalga da vardı biraz da olsa. Şu an çok düşük. Rüzgar da hiç yok gibi.
Kısmetten öte köy olmaz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biz keyif aldık. Umarım siz de videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bu haftalık bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın dostum. <laughs> Kuş bile güldü baksana. <laughs>
<laughs> Biz kendi çapımızda çok eğleniyoruz zaten.
Bu haftalık bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.